Buradan dinleyicilerimize ilan etmek istiyordum ki tek çocuklu ailelerin problemleri çok çocuklu ailelerin problemlerinden daha fazla oluyor. Bir evin içerisinde tek bir çocuğu idare etmek hem anne açısından yıpratıcı oluyor, hem de kardeşsiz büyüyen bir çocuk için o ev çok da eğlenceli, keyif verici bir ev olmuyor. Anneler, babalar çok defa tek çocukta zorluk çektikleri için, çocukla ilk karşılaştıklarında, ilk çocukları olduğunda zorluk çektikleri için ikinci çocuğu düşünmüyorlar. Tek olsun da aman bunu iyi yetiştirelim diye düşünüyorlar. Halbuki ikinci çocuk Allah'ın bir lütfudur. Birinci çocuk için bir arkadaştır, evin içerisinde bir şenlendiricidir, sosyalleştiricidir. Üçüncü çocuk ise ilk iki çocukla birlikte evin içerisinde cıvıl cıvıl bir ortama dönüştürücü bir özelliği taşır. Yani ağaç yaprağıyla gürler. Eğer yapraksız bırakmışsanız siz çocuğunuzu, o çocukta bir takım arızaların meydana gelmiş olması zaten bu çok karşılaştığımız bir olay. Ve tek çocuklar genellikle asosyal oluyorlar. Kavga yapmasını bilmiyorlar ki barışmasını hiç bilmiyorlar. Nasıl neye tepki vereceklerini de çok kestiremiyorlar. Bu konuyla alakalı önümüzdeki haftalarda uzun uzun konuşacağız.